Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Macar yönteminden bahsedeceğim. Bu videoyu yapmamın amacı Türkçe kaynakları aşırı yetersiz buldum. Bu videoda umarım sizlere yardımcı olur. Hemen çok konuşmadan sunuma geçelim. Şimdi Macar yöntemi. İlk başta Macar yöntemi nedir? Onu bir soralım. Onun cevabını görelim. Macar yöntemi dengeli atama problemlerinde simplex yönteminden daha verimli çalışan ve optimal çözüm bulan bir yöntemdir. <clears throat> Macar yöntemiyle sadece atama problemlerinde maksimizasyon ya da minimizasyon yapılır. Şimdi ne demek istedik? Dengeli atama problemlerinde demek istedik. Yani Macar yöntemini sadece ve sadece dengeli atama problemlerinde kullanabiliyoruz. Şimdi Macar yöntemini şeyle karıştıranlar oluyor. Taşıma problemlerinde ki olurlu çözüm bulmaya yönelik yöntemlerle Northwest olsun, minimum cost, minimum maliyet yöntemi olsun, Vogel yöntemi olsun. Bunlarla karıştırılıyor çoğunlukla. Bu saydığım 3 yöntem Northwest, Min Cost, Vogel yöntemi taşıma problemlerinde kullanılıyor ve bize optimal sonucu vermiyor hiçbir şekilde. Olurlu sonuçları veriyor sadece. Ama Macar yöntemi çok pratik, elle çözülebilen bir yöntem. Atama problemlerinde bize optimum sonucu veriyor. Şimdi kısa hemen çok uzatmadan geçelim. Macar yönteminin adımları. <clears throat> Şimdi burada 3 adımımız var. Ondan sonra bir optimallik testi. Ondan sonra da çözüme geçiliyor. Birinci adımdan başlayalım. Her satırdaki en küçük elemanı o satırdaki tüm elemanlardan çıkarın demişiz. Yani ne demek bu? Buraya örnek olsun diye bu soruyu, bu matrisi seçtim. 3'e 3'lük bir matrisimiz var. Dengeli bir matris. İlk olarak satırlarına bakıyoruz. Birinci satırın en küçük elemanı 250. İkinci satırın en küçük elemanı 350. Üçüncü satırın en küçük elemanı 200. Bu en küçük elemanları kendi satırındaki elemanlardan çıkarıyoruz. Yani 250 eksi 250, 400 <clears throat> eksi 250, 350 eksi 250. Burada gördüğünüz gibi. Diğeri de aynı şekilde. Bu da aynı şekilde. Şimdi satırı yaptık. Satırdan sonra ne gelir? İkinci adım olarak sütun. Aynı işlemi sütunlara uyguluyoruz. Yani şunun üstünden gideyim ben yine. Bu tabloyu satırdaki işlemleri yaptıktan sonra bu şekilde güncelledik. Burada da her sütundaki en küçük elemanları yine kendi sütunundaki her elemandan çıkaracağız. Birinci ve üçüncü sütunlarda 0 olduğu için buralarda 0 eksi 100, 100 eksi 0, 0 eksi 0, 0 geleceği için buralara herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Şimdi ikinci satırda sütun düzeltiyorum. Sütunda da en küçük elemanı tespit ettik. 150, 150 eksi 150, 150 eksi 2, 250 eksi 150, 200 eksi 150.
Burada da tekrardan tablomuzu güncelledik. Şimdi bu adımlardan sonra üçüncü adım bizim çizgi çekmemiz lazım bu sıfırları kapamamız için. <clears throat> Burada da yazdığımız gibi. Bu sıfırları kapamamız için bizim çizgiler çekmemiz lazım. Fakat bu çizgileri çekerken iki önemli husus var. Birincisi çapraz gibi şekiller kullanmıyoruz. Sadece yatayda ve dikeyde çizgiler çekiyoruz. İkincisi de minimum çizgi çekmemiz lazım. Minimum sayıda çizgi çekmemiz lazım sıfırları kapamak için. Mesela burası için şöyle çekebiliriz. Şu ikisini kapar. Böyle bir. Yine şu ikisi için şöyle iki deriz. Buradan da 3 çekebiliriz. Şimdi bunları yaptıktan sonra burada bir optimallik testimiz geliyor. Optimallik testi nedir? <clears throat> Matrisle çekilen çizgi sayısını karşılaştırıyoruz. Matrisimiz 3'e 3'lük bir matris. 3 tane çizgi çekmişiz. Bu optimal. Optimal olmama durumu nasıl oluyor? Hemen ona gelelim. Optimal olmasa mesela şuradaki şunu bir okuyalım. Eğer çizgi sayısı kare matrise eşit olmasaydı problem optimal olmazdı. Yani 3'e 3'lük bir çizgi matriste, 3'e 3'lük bir matriste çekilen çizgi sayısı da 3 olmalı. 4'e 4 ise 4 olmalı. 5'e 5 ise 5 olmalı. Yani şöyle diyebiliriz. N'e n'lik bir matriste çekilen çizgi sayımız n olmalı. Şimdi bunun çözümüne değinmek istemiyorum. Diğer problemde bakalım. Dedik optimal değilse ne yapacağız? Şimdi hemen uzatmadan ona geçelim. Problem optimal değilse. Bunu direkt aldım ben böyle. Adımlar yapılmış. Birinci, ikinci adımlar. <clears throat> Şu an üçüncü adımdayız. Üçüncü adımda 3 tane çizgi çekmişiz. Fakat bu 4'e 4'lük bir matris. 4 tane çizgiye ihtiyacımız var. Şimdi eğer bu optimal değilse, çizgi sayısı matrisimize eşit değilse, yapmamız gereken şeyler aşırı basit. İlk önce açıktaki elemanlar, yani açıktaki elemanlardan kastım ne? Üzerinden çizgi geçmeyen elemanlar. 10, 4, 1, 6, 4, 2. Bu elemanlar arasındaki en küçük elemanı tespit etmemiz lazım. Bunu da yuvarlağa aldım şurada. Bir elemanı. Burada kağıt kalemi çıkarıp not alabilirsiniz. Tespit ettiğimiz bu elemanı açıktaki tüm elemanlardan çıkarıyoruz. Bak unutmayın. Açıktaki, yani üzeri çizilmemiş. Üzeri çizilmemiş elemanlardan çıkarıyoruz. Yani burası 10 eksi 1, 4 eksi 1, 1 eksi 1, 6 eksi 1, 4 eksi 1, 2 eksi 1 olarak güncelleniyor. <clears throat> Bu işlemden sonra da bu çıkarma işlemlerini dengelemek adına çift çizgili elemanlara Çıkardığımız bu sayıyı ekliyoruz. Yani 4 artı 1 5 olacak. 9 artı 1 10. Burada da ondan bahsetmişiz. Yine bir okuyalım, tekrar olsun. Seçilen eleman üzeri çizilmemiş her elemandan çıkartılır. Yani gördüğünüz gibi buralarda siyah yuvarlaklı olanlardan çıkartılacak. Dengelemek adına da çift çizgili elemanlara eklenir. Yani kırmızı çizdiğimiz 9 ve 4. Bunları yaptıktan sonra da artık çizgi sayımız 1, 2, 3, 4. Matrisimiz 4'e 4. 4'e 4 bir matris. 4 tane çizgimiz var. Bu problem optimal o zaman. Şimdi adımlar bittikten sonra bu problemin çözümü var. Diğer problemde bahsetmedik çözümden. Bunu da bahsedelim. İlk önce şöyle bir bakıyoruz. <clears throat> Birinci satırda 1, 2 tane sıfırımız var. 2 seçeneğimiz var. İkincide 2 seçeneğimiz var. 3 ve 4'te tek seçeneğimiz var. 3 ya da 4'ten başlamak en mantıklısı. Ben 4'ten başlıyorum. 3'ten de başlayabiliriz. Hiç fark etmez. 4'te seçebileceğimiz tek seçenek birincisi olduğu için burası komple gidiyor. Bu çizgiler olmadığını düşünün. Şu an çözümü yapıyoruz. Burayı seçtiğim için ikincide tek seçenek kalmış oluyor. İkincide kalan tek seçeneği yaptığımızda burası da gidiyor. Birincide tek seçeneğimiz kalmış oluyor. Birincideki tek seçeneği de tutuyoruz. En sonunda üçüncüde zaten tek seçenek vardı. Bunu seçiyoruz. Bazen çift seçenek olduğu durumlarda alternatif optima gibi şeyler çıkıyor karşımıza. Onlara da bakalım, denk gelirsek çözeriz. Şimdi demin bahsettik problemi dengeli ise dengeli atama problemlerinde vesaire dedik. Nedir bu dengeli atama problemi? Arz ve talebin eşit olduğu. Ama bu atama problemi olduğu için yani 1 oluyor yani. Ya 1 ya da sıfırlardan oluşuyor bu değerler. <clears throat> Burada bu sadece örnek olsun diye aldım bunu. 1, 2, 3, 4 tane saha var. 1, 2, 3, 4, 5 tane takım var. Yani bir takımın o hafta maç yapmaması lazım. Onun için yapay dummy bir saha ekliyoruz buraya. İşte tam tersi de bunun olabilirdi. 5 tane saha olup 4 takım olsaydı yapay bir takım koyardık. O zaman saha boş kalırdı. Burada takım boş kalmış oluyor. Şimdi bir de burada şeyden bahsetmek istiyorum size. M kullandığımız, Big M kullandığımızı atama problemlerinde ben şöyle aklımda tutuyorum kafam karışmasın diye. Mesela atıyorum A takımı bu sahaya gideyim, atıyorum. Burası Galatasaray'ın sahası olsun, bu da Fenerbahçe olsun. A takımını buraya yollamak istemiyorsunuz. Bunu matris haline dönüştürürken buraya M koyuyoruz. M çok büyük bir değer falan diye söyledik Simplex'te, Big M metotta falan ama burada M'i şey olarak aklınızda kalabilir. M hiçbir şekilde ihtimal olmayan bir şey. Yani burada çarpı da koysak M de koysak aynı şey demek diye düşünelim. Şimdi buraya kadar hep minimizasyon yaptık.
Asıl bu videoyu çekmemdeki amaca şu an geliyoruz. Macar yöntemiyle maksimizasyon. Yine dediğim gibi dengeli atama problemlerinde maksimizasyon veya minimizasyon yapılabilir. Çoğu Türkçe kaynakta hiç maksimizasyonla ilgili bir şey söylemiyor. Bakalım biz inşallah yardımcı oluruz. Şimdi maksimizasyonla minimizasyon arasında aslında çok bir fark yok. Burada sadece tek fark şu birinci adım. Birinci adımı okuyalım size. Matristeki en büyük eleman bulunur ve her elemandan çıkartılır. İkinci adımda da Macar yöntemi adımları uygulanır. Gördüğünüz gibi sadece Macar yöntemi adımlarına tek bir adım ekliyoruz. Yani üstte bir işlem yapıp düzenliyoruz gibi düşünülebilir. Maksimizasyonun minimizasyondan tek farkı başta yapılan işlemdir. <clears throat> Şimdi bunu da bir örnek üstünde hemen görelim. Bu şekilde 4 tane müşterimiz var. Bakın demin Fenerbahçe, Galatasaray dediğim şey de ortaya çıktı burada. Bir 4 müşterimiz var, 4 resim var. Teklif vermişler. Birinci müşteri 3. ve 4. resimleri beğenmemiş. Bu resimlerden almak istemiyor. Buralara M koyduk. Yani buraya çarpı da koyabilirdiniz. Ama M olarak kullanmak daha güzel. M burada kafanızı karıştırmasın. Aynı şekilde 3. müşteri de ikinci resmi beğenmemiş. Ya da çok pahalı gelmiş. Teklif verememiş. Şimdi problemi matrise tabloya döktüğümüzde bu şekilde oluyor. Şimdi deminki dediğimiz şey neydi? Matristeki en büyük eleman bulunur ve her elemandan çıkartılır. Yani bu tabloyu düzenlememiz lazım. Bunu yapmaktaki amaç da aynı ters Macar yapmış gibi düşünün. Bir düzenleme ardından tekrar minimizasyonda olduğu gibi Macar yöntemi işlemlerini uygulayacağız. Şimdi burada tüm elemanlar arasında en büyük eleman nedir? 13. 13'ü her elemandan çıkarıyoruz. Yani 13 eksi 8, 13 eksi 11. M'lerden çıkaramıyoruz zaten. 13 eksi 9, 13 eksi 13, 13 eksi 12 diye gidiyor. Burada da gördüğünüz gibi 13'ü bulmuş, çıkarmış. Çıkardıktan sonra işte bir ufak düzenleme yaptıktan sonra bu tablo üzerinden Macar yöntemi adımlarını uygulayacağız. Onu da isterseniz şurada bir bakalım hemen. Hem de tekrar olsun. Macar yönteminin ilk adımı neydi? Siz söyleyin. Evet. Satırdaki en küçük elemanı bulup o satırdaki tüm elemanlardan çıkarmak. Birinci satır için 2. İkinci satırda 0 var. Burada herhangi bir işleme gerek yok. Yani herhangi bir işleme gerek yok dediğim kafanız karışmasın. 4 eksi 0, 0 eksi 0, 1 eksi 0, 6 eksi 0 zaten aynı kendisine eşit.
Üçüncüde 2 var. Dördüncüde 1 var. Yani 5 eksi 2, 2 eksi 2. Burada 0 olduğu için burada herhangi bir işlem yapmıyoruz. <clears throat> 4 eksi 2, 2 eksi 2. Burada da 1 eksi 1, 4 eksi 1. Orada gördüğünüz gibi o işlemler yapılmış. Şimdi ikinci adımımız neydi? Aynı işlemi sütunlarda. Buradaki en küçük eleman 2. Her birinden 2 çıkarıyoruz. 3 eksi 2, 4 eksi 2, 2 eksi 2. Burada 0 var zaten. Herhangi bir etkisi olmayacak aynı şekilde. Burada da 0 var. Herhangi bir etkisi olmayacak aynı şekilde. Burada 3'ümüz var. 6 eksi 3, 3 eksi 3. Bunu da yazdıktan sonra bu tabloya ulaştık. Tablomuz bu şekilde güncellendi. Şimdi burada yapmamız gereken neydi? Sıfırları çizgiler çekerek kapatmak. Şimdi şöyle bir çizgi çekebiliriz. Şöyle bir çizgi çekebiliriz. Şöyle yapalım. Şöyle bir çizgi çekebiliriz. Şöyle bir çizgi çekebiliriz. Şöyle bir çizgi çekebiliriz. Ama bu 4'e 4'lük bir matriste. Optimal mi? Hayır. Gördüğünüz gibi 3 çizgi çekmişiz ama bu 4'e 4 bir matriste. Şimdi 4 eğer optimal değilse optimallik testimizi yaptık. Yapmamız gereken adım ne? Üzeri çizilmemişler arasındaki en küçük eleman bulunur. Yani 1. Görmüş olduğunuz gibi işaretlenmiş. Bu bir elemanı eğer üzeri çizilmemiş her elemandan çıkarılır, üzeri çift çizgilere eklenir. Yani üzeri çift çizgiler M olduğu için eklememizin hiçbir anlamı yok. 1'den 1 çıktı. 0, 3'ten 1 çıktı. 2'den 1 çıktı. 1'den 1 çıktı. Görmüş olduğunuz gibi şu tabloyu elde ediyoruz. 4 çizgi oldu. 4'e 4. Ardından çözüme geçebiliriz. Şimdi optimallik testimizi yaptık. Adımları tekrar sayalım. Birincisi neydi? Evet, satırlar. İkincisi sütun. Üçüncüsü çizgiler. Dördüncüsü optimallik testi. Beşinciyi adım olarak saymayalım. Çözüm. Şimdi şöyle bir bakalım. Şu yazılanları hiç okumayın. Birincisi için iki seçeneğimiz var. Birinci müşteri için. İkinci müşteri için de iki seçeneğimiz var. Üçüncü müşteri için de iki seçeneğimiz var. Dördüncü müşteri için de iki seçeneğimiz var. Yani şöyle bir göz ucuyla baktığımızda burada bir alternatif optima var gibi gözüküyor bize. Bakalım ama çözmeden bir şey diyemeyiz. <clears throat> Şimdi kalem karışacak mı? Şöyle ben de maviyi kullanayım. İlk olarak birinci müşteriye birinci resmi verelim. Birinci müşteriye bu resmi verdiğimizde artık birinci resmi kimseye satamayız. O yüzden bunu çektik. Burası kapandı artık.
Burada yine hala ikinci müşteri için iki seçeneğimiz var. Üçüncü müşteri için bir seçeneğimiz var. O zaman biz üçüncü müşteriye üçüncü resmi veriyoruz. Üçüncü resim üçüncü müşteriye gittiğinden üçüncü resmi artık başka kimseye satamayacağımız için burası da elenmiş oluyor. Geriye zaten kalanlar ikinci müşteriye ikinci resim, dördüncü müşteriye de dördüncü resim. Şimdi bu birinci müşteriye birinci resmi verirsek oluşan çözüm. Bunların orijinal tablodaki değeri 41 geliyor. x11, x22, x33, x44 aklımızda kalsın. Tekrar kontrol ederiz. Şimdi bunları komple silelim. Eğer birinci müşteriye ikinci resmi verseydik. Birinci müşteriye ikinci resmi verseydik. İkinci resmi başka kimseye satamazdık. Zaten satıldı. O yüzden ikinci resimle ilgili hiçbir işlem yapamayız. İkinci müşteriye kalan seçenek sayımız 1. İkinci müşteriye de üçüncü resmi veririz. Üçüncü resmi de kimseye satamayacağımız. Bu çizgileri diğer çizgilerle karıştırmayın. Burayı karalayayım ya da satamayacağımız için. <clears throat> Kalan seçenek sayımız çok basit zaten. Birinci müşteri ve ikinci müşteri resimlerini aldı. Onlar evlerine gidebilir. Geriye birinci resim kalıyor. Birinci resmi alabilen üçüncü müşteri var. O resmi de ona verdiğimizde dördüncü müşteri dördüncü resmi almış oluyor. Slide'da bakalım değerlerimize. 8, 13, 11, 9, 20, 21, 41 geldi buradan. Diğerine de bir rengi değiştirip bakalım. Birinci müşteri ikinci resmi vermiştik. Buna yanlış hatırlamıyorum. Bu bunu alıyordu. Bu bunu alacak onu. Bunu vermişiz. Buna da bunu vermişiz. Toplarsak 11, 9, 20, 9, 12, 21, tekrar 41. Gördüğünüz gibi alternatif optimum oldu. Ve en üst düzeyde dediği için maksimizasyon yapmış olduk Macar'la. Umarım size yardımcı olmuştur. Teşekkürler. İlerleyen günlerde Simplex ile ilgili de biraz video çekmek istiyorum. Desteklerseniz çok memnun olurum. İzlediğiniz için teşekkürler.